Gençler merhabalar. Ee, yedinci F olan cümlede anlam ilişkileri adlı e, konuyla beraberiz tekrar sizlerle. Geçen videoda biz sizinle ne işlemiştik? Hatırlayalım gençler. Ee, sözcükte ve söz öbeklerinde anlamı işlemiştik. Gerçek anlam, mecaz anlam, somut anlam, soyut anlam, terim anlam, nitel anlam, nicel anlam gibi konu başlıklarını işlemiştik. Şimdi cümlede anlam ilişkilerini işliyoruz. Gençler e, buradan da okuduğunu anlama, paragraf sorularında bile buradan soru çıkabiliyor. O yüzden dikkatle dinlerseniz sevinirim. Gençler e, ilk başlığımıza başlayalım. Doğrudan anlatım cümleleri. Diyeceğiz ki gençler, bir sözü söyleyenin ağzından çıktığı gibi kelimesi kelimesine aktaran cümlelerdir. Unutmayalım. Doğrudan anlatım cümleleri için diyeceğiz ki bir sözü söyleyenin ağzından çıktığı gibi aktaran cümlelerdir gençler. Genellikle tırnak içinde gösterilir, unutmayalım. Peki soruda karşımıza nasıl çıkar? Soruda der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğrudan anlatım yapılmıştır ya da doğrudan anlatımlı bir cümle kullanılmıştır gibi sorular karşımıza çıkabilir. Mesela diyor ki e, ilk örnekte şiir denemez ve aranamaz ancak yaşanır diyor şair. Şimdi dikkat ettiyseniz gençler bakın doğrudan şairin cümlesini alıp tırnak içerisinde vermiş. Dikkat edelim. Doğrudan anlatımlı cümlelerde bir yazarın olur, şairin olur, herhangi birinin cümlesi kelimesi kelimesine tırnak içinde verilir. Peki dolaylı anlatım cümleleri ne olacak gençler? Dolaylı anlatım cümleleri de doğrudan anlatımın tam tersi olacak. Bir sözü söyleyenin değil de aktaranın ifade ettiği gibi yansıtan cümlelerdir. Şimdi örnekte diyor ki kim aydınlar bizde eleştirinin olmadığını söylüyor. Şimdi dikkat ettiyseniz gençler yazan kişinin, bu cümleyi yazan kişinin ağzından ifade edilmiş bize. Ama doğrudan anlatımda ne oluyordu? Tırnak içinde veriliyordu ve direkt kelimesi kelimesine şairin, yazarın ya da herhangi birinin söylediği cümle kelimesi kelimesine veriliyordu. Ancak dolaylı anlatımda bu cümleyi yazan kişinin ağzından söyleniliyor. Unutmayalım. Doğrudan anlatım ve dolaylı anlatımı birbirine karıştırmayalım gençler. İlerleyelim. Tanımlama cümleleri ne olacak? Gençler tanımlama cümleleri bu nedir sorusunun cevabı olacak ve genellikle dır, dir e, ekiyle biter. Unutmayalım. E, ve gençler e, tanımlama cümleleri sadece nesnel bir tanım mı olur? Hayır, öznel olarak da tanım yapabilir. Dikkat edelim. E, mesela diyor ki üslup dili kullanma becerisidir. Bak, üslup nedir sorusunun cevabı. Ya da şair şiirin peşinde yılmadan, yorulmadan koşan adamdır. Şair kimdir sorusunun cevabı. Yani bu nedir sorusunun cevabı bana tanım cümlesini verecek. Ama dikkat edelim, tanım cümleleri sadece nesnel olmaz. Bir tanım cümlesi e, öznel de olabilir. Dikkat edelim. Peki açıklama cümleleri ne olacak gençler? Zaten başlıktan da anlıyorsunuz. Herhangi bir durumu, herhangi bir e, yargıyı yani şöyle ki çünkü gibi sözcüklerle bağlayabilen olacak. Yani herhangi bir durumu açıklayabilen cümleler olacak bize. Örneklerle somutlaştıralım. Diyor ki örnekte elinizdeki bir tarihi eser değil. Yani hiçbir değeri yok. Yani ilk cümlesinin açıklamasını yapıyor. Niçin tarihi eser olmadı? Çünkü hiçbir değeri olmadığı için tarihi eser olmadığını söylüyor. Herhangi bir durumu, herhangi bir yargıyı bize yani şöyle ki çünkü gibi e, ifadelerle, sözcüklerle açıklayacak gençler. Peki somutlama ne, neydi? Gençler somut neydi, soyut neydi? Sözcük ve söz öbeklerinde anlam konusunu işlerken buraları sizinle işlemiştik. Somut neydi? Beş duyu organımızla hissedebildiğimiz, duyabildiğimiz, işitebildiğimiz, tadabildiğimiz durum, varlık veya kavramlardı. Soyut neydi? Genellikle duygularımız soyuttu ve beş duyu organımızla hissedemiyorduk soyut olanları. Peki somutlama cümleleri ne olacak gençler? Soyut ya da anlaşılması güç ifadelerin çağrışımı somut sözcüklerden yararlanılarak anlatılmasıdır. Mesela e, örnek olacak olursak bu konuyu temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze getiriyorsun. Şimdi gençler herhangi bir konuyu düşünün. Bu bir tartışma olabilir, herhangi bir durum olabilir. Bunu ısıtıp, şimdi bir pilav gerçekten ısıtılıp öne getirilebilir mi? Evet getirilebilir. Somut bir durumdur. Ama buradaki kastettiğini herhangi bir durumu sürekli açması anlamında, sürekli e, gündem maddesi yapma anlamında kullanıldığı için somutlaştırmış gençler. Bunu unutmayalım. Diyor ki konuşma arzusu bir mum misali sönüp kaldı içinde. Şimdi mumun sönmesi olayı somut bir durumdur değil mi? Biz bunu gözle görebiliriz. Ama buradaki konuşma arzusunun e, mum gibi sönme olayı olabilir mi? Konuşma arzusu nedir? Soyut olan bir durumdur. Ancak somut olan bir sözcük veya cümlelerle durumu bize anlatmaya çalışmış. Yani somutlama yapmış gençler, unutmayalım. Peki aşamalı anlatım cümleleri nedir? Nedir gençler? Adı üstünde aşama aşama. Şimdi diyeceğiz ki bunun için bir durumun zamana bağlı olarak olumlu ya da olumsuz değişmesini anlatan cümlelerdir. Örnek olarak verirsek acısı onu günden güne eritiyordu. Günden güne değil mi? Her gün olan aşamalı aşamalı olan bir durumdan bahsediyor. Ya da diyor ki susuzluk ülkemizi her geçen gün bir çöle döndürüyordu. Her geçen gün derken aşamalı bir durumumuz var değil mi? Yani her gün meydana gelen, her gün azalan ya da her gün artan, olumlu ya da olumsuz bir durumu ifade ediyor bize. O yüzden de aşamalı anlatım cümleleri diyoruz gençler.
Peki yorumlama, tahmin, sezgi cümleleri ne oluyor gençler? Zaten başlıktan da anlıyorsunuz. Yorumlama cümleleri için diyeceğiz ki bir durumdan çıkarım yapma anlamı taşıyan cümlelerdir. Şimdi gençler bizim yorum yapabilmemiz için bir çıkarımda bulunmamız gerekir değil mi? Ve ben yorumu neyle yaparım? Tahminlerim ve sezgilerimle yaparım. O yüzden bu duruma dikkat edelim gençler. Mesela örneklerle somutlaştıralım. Sözlerinden bana kızgın olduğunu hemen anlamıştım. Şimdi e, tahmin ediyor değil mi? Sözlerinden ona kızgın olduğunu tahmin ediyor ve bir durumu e, kızgın olmasını yorumluyor. Bu duruma, e, bu başlığa da dikkat edelim gençler. Çıkabilir. Hı. Üslup cümleleri. Üslup ve içeriği öğrenciler sürekli karıştırıyor gençler. Üslup unutmayalım. E, bir sanatçının anlatım tarzıyla ilgili bir kavramdır. Unutmayın bunu. Sanatçının anlatım tarzını içeren cümlelerdir. İşte anlatımı açık olabilir, özentili olabilir, abartılı olabilir, sade, anlaşılır bir dil kullanabilir gibi ifadelerle olur gençler. Mesela diyor ki örnekte romandaki uzun ve karmaşık cümleler okuyucuyu sıkıyor. Şimdi e, yazar anlatımında ne yapmış? Uzun ve karmaşık cümleler kullanmış değil mi? O zaman ne yapmış deriz biz? Üslupla ilgili bir cümle geçirmiş bize deriz. Dikkat edelim bu duruma. Tekrar ediyorum. Üslup neydi gençler? Bir yazarın açık, anlaşılır, net ya da abartılı, süslü yani dilini kullanma şekillerine biz üslup cümleleri diyeceğiz. Devam edelim gençler. İçerik cümlelerini az önce de demiştim. İçerik ve üslubu öğrenciler karıştırabiliyor. Gençler içerik konudur. Unutmayın bunu. Yani sanatçının ele aldığı konuyu anlattıklarını içeren cümlelerdir. Anlatabiliyor muyum? Mesela diyor ki Reşat Nuri'nin Acımağı bir öğretmen hayatını anlatmıştır. Şimdi bu cümlede herhangi bir eserdeki, mesela Acımak romanındaki konuyla ilgili bir bilgi mi verilmiş? Evet, bir bilgi verilmiş. Çünkü bir öğretmenin hayatı anlatılıyormuş. O zaman ben bu cümleye ne diyeceğim? İçerik cümlesidir diyeceğim. İçerik ve üslubu karıştırmayalım gençler. Devam edelim. Peki varsayım cümleleri nedir gençler? Varsaymak, bir durumu varsaymak nedir? Tamamen sizin böyle geniş perspektif bakışınıza kalan ve böyle okuduğunuzda dikkatli bir şekilde o anlamı çıkarmanız gereken cümleler olması gerekiyor gençler. Diyor ki bir an için gerçek olduğunu kabul etme anlamı taşıyan cümlelerdir. İşte varsayalım ki e, korona bugün bitti. İnşallah diyelim. Korona bugün bitti. Ne yapardı? Ne yapmak istersiniz? Varsaymak, bir an için gerçek olduğunu bir durumun kabul etme anlamı. Ya da diyor ki bir an için emekli olduğunu varsayalım derken. Yani hayal et, düşün, bir an e, olması mümkün olmayan bir durumun olduğunu düşün gibi. Yani varsayım cümlelerimiz olacak. Peki öneri cümlelerimiz nedir? Bir konuyla ilgili ya da bir sorunu çözmeye yönelik Teklifi aktaran cümlelerdir. Birine öneride bulunmak gençler. Oradan e, aklınıza gelsin. Diyor ki ben diğer senaryoyu çekelim diyorum derken herhangi bir önerisini karşısındakine e, ifade etmeye çalışıyor. Ya da diyor ki olayları bir de bu yönden değerlendirmelisin. Birine bir öneride bulunuyor. Ya da bence derslerine çokça çalışmalısın. Ya da e, bugünlerini değerlendirmeye, değerlendirmelisin derken karşımdaki insana ne yapıyorum? Herhangi bir konuyla ilgili e, öneride bulunmanızı istiyorum. Öneri cümleleri dedik. Devam ettik gençler. Tasarı cümleleri nedir? Şu, ta, e, şu şekilde sorular karşınıza çıkabilir gençler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümle bir tasarıyı ifade etmektedir şeklinde sorular karşımıza çıkabilir. Dikkat edelim. Tasarı cümleleri nedir dersek, şimdi gençler herkesin geleceğe yönelik bir tasarısı vardır diye düşünüyorum. Buradan yola çıkarak tasarı cümlelerini okumaya çalışın. Tasarı cümleleri için diyeceğiz ki kişinin bir şeyi yapmayı istediği, planladığı yargısını içeren cümlelerdir. Ee, burada bir somutla hepinizin e, hangi üniversitede hangi bölümü okumak istediği ilgili bir tasarısı vardır değil mi? Bir planı vardır şeklinde düşünürseniz tasarı cümleleri kafanıza daha çok somutlaşmış olur. Diyor ki mesela örnekleri şu şekilde somutlaşmış, somutlaştırmış. Oradan bir yazlık satın almayı düşünüyorum derken e, bir tasarısını, bir planını dile getiriyor. Dikkat edelim gençler. Gençler buraya kadar e, sorusu olan arkadaşlarım, e, bana soru sormak isteyen arkadaşlarım bana WhatsApp'tan soru atabilirler. E, paragraf sorusu da olur, e, işlediğimiz diğer konularla ilgili de olur. Bana her türlü benimle iletişime geçip bana soru sorabilirsiniz. Unutmayın gençler. Son olarak takdir, beğeni cümleleri nasıl oluyor? Zaten başlıktan da ortaya çıkıyor. Bir kişi, varlık ya da durumu güzel veya faydalı bulmaktır. Yani onun bir durum, nesneyle ilgili olumlu olan cümlelerinizi ifade etmek gibi düşünün gençler. Mesela örneklerin örnek olarak şiirlerinde seçkin ve ahenkli sözcüklere yer veriyor. Şimdi ahenkli ve sözcük, seçkin cümlelere yer vermesi kişi için olumlu bir durum mudur? Evet. Faydalı bir durum mudur? Evet. O zaman ben bu cümleye ne derim? Takdir, beğeni cümlesi karşındaki kurduğu cümleden karşındaki insanın durumunu beğendiğini gösterir bize. Yani takdir ettiğini gösterir. Gençler bir sonraki online ders, video dersinde görüşürüz. Soruları olan arkadaşlarım benimle iletişime geçebilir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.